Çaktırmadan öldürdüm. Aha, motor gördü. <laughs>
Düşmeye doyamadım, dipsiz kuyumdun. Kırılan hayallerimin başrolü oldun. Seni
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Yanımda İbrahim var, Yusuf var vesaire.
Mikrofon kapat lan.
Tamam, mikrofon kapat.
Var filan, herkes var. Ben şu anda katilim arkadaşlar. Çaktırmadan birini öldüreceğim. Umarım güzel bir video olur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtmenizi sevinirim. Gerçekten sevinirim arkadaşlar. Ve ekip kapattım. Çaktırmadan birisini öldürüp kaçacağım. Allah'tan mortal çıktı arkadaşlar. Mortal yani şeyle ben. Sen söyle. Ama siz nereden söyleyeceksiniz? Bu jelibon mesela İbrahim. Mortal bizim Emre. Trap Team'den Emre arkadaşlar. Benle o katil olduk şu anda oyunu.
Abi iyi ki öldürmeyin dedik değil mi?
Ben buldum. Şeyde buldum. Security'nin önünde buldum.
Adil çok şüpheci. Ha, Ebrar attı.
Neredeydiniz?
Biz Melis'le Matt Bey'deydik. Melis'e %100 güveniyorum çünkü tarandı o. Ama görsel görevler kapalı, yani birinin tarandığını, ateş ettiğini göremezsiniz ama biri taranırken herhangi başka bir taranma görevi olan birisi taranamıyor. Yani Melis'te %100 güveniyorum.
Aynı anda görevin olduğu emin misin?
Evet.
Ben İbrahim'den şüpheleniyorum.
He.
Bence üzerini kapatıyor suçunu. Bana öyle geldi yani.
Ben mi?
Aynen.
Aa, as o zaman beni.
Senden şüpheleniyorum.
Asın o zaman, bir tane katil gitsin.
Ha ben İbrahim olduğunu düşünmüyorum. Elektriği ben açtım. Elektriği açtığımda yanımdaydı.
İnterneti kötü.
Az önce bana suçu attı ama üçüncü imposterlık yapıyordur büyük ihtimalle.
5 megabit download'ı var ama.
5 megabit download'la aynen. Yani İbo değil.
Bir şey diyeceğim. Belki bir şey diyeceğim.
İbo Melis doğru o da değil.
Bir saniye. Belki katil Ebrar da bir katil olabilir. O ihtimal de aklımıza bulunduralım.
Katilin şu an kim olduğunu az çok tahmin edebiliyorum ben. Çünkü konuşmasıyla kendini ele verdi.
Ben de az çok tahmin edebiliyorum.
Kim? Hadi oy verin, hadi oy.
Bende kalsın. Ben ölmezsem öbür kel şey yaparız.
İyi o zaman skip mi veriyoruz?
Skip verin.
Çaktırmadan öldüreceğim arkadaşlar. Umarım bu 25-50 kişi gelir.
Hadi abi.
Şansımıza ben de katil oldum.
Melis.
İki kişiyiz yani. Emre ile beraber katil olduk. Neyse. Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz iyi olur. Like atıp abone olursanız sevinirim. Şurada görev yapıyormuş gibisinden bir göstereyim kendimi. Şöyle. Ya video atamıyorum açıkçası. Sebebi şu. Yani internet elimde olmuyor. Telefonun internetiyle bağlanıyorum hatta oyuna. Hatta videoyu da telefonun internetiyle atıyorum. O yüzden büyük sıkıntı oluyor. O yüzden yani yoksa her hafta bir video, iki video atmaya çalışıyorum. Dur bakalım. Burada çok kişi var. Fena.
Abi Emre'nin olduğundan %100 emin. Çünkü konuşmasından.
Ya, aynen
Bir de siz niye skip attınız?
Çünkü Ebrar'ı oyundan attığı için bunu fırsata çevirdi.
Evet abi, niye skip attınız ya?
Oğlum niye
Zaten 5 kişi var.
Abi skip atarak amatörlük yaptınız zaten.
Bak 5 kişi var. Ebrar katil değil desek tamam mı?
Ebrar
5 kişiden ikisi ikisi katilse
Ama inandırdı, inandılar ya.
Ya ne inandırırsın oğlum? Adam durduk yere İbrahim'e suç
hayır tamam.
Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndüm. Yeni bir oyun daha geldi. Gene ben çıktım katil. Benle beraber bakalım kim katil çıkmıştı. Tam olarak göremedim. Şöyle bir bakalım aşağı doğru. Çaktırmadan bir iki kill almaya çalışacağım. Bir dakika. Ha, yok. Benle kim acaba? Diğer katil çok merak ediyorum. Yani Nida çıkmış. Yani böyle görev yapıyormuş gibi yapacağım. Bundan sonra killleri kasacağım. Bir iki kişiyi öldüreceğim. Double kill olsa güzel olur bu el. Şimdilik unutmadan bu seriye like gelirse sevinirim. Haftada 2 video yapmaya çalışacağım. Bunu da söyleyeyim. Şöyle açıkta mı öldürsek, ne yapsak? Çaktırmadan. Mortal da tehlikede. Umarım anlamazlar. <laughs> Yoksa biter yani oyun. Açıkçası. İlk defa bu videoyu çekiyorum bu arada.
Ata öldü sanırım.
Ben ölmedim.
Ha,
Adil ölmüş.
Yalnız şöyle bir info vermek istiyorum. Nida sanırım sen Vent'ten çıktın değil mi?
Orası sanırım.
Hayır, hayır, hayır. Ben ventten çıkmadım. O odaya girdim. Ondan sonra internetim kastı oldum. O yüzden ondan sonra diğer tarafa gittim. Mesela elektrik odası tarafına gidiyordum.
Bir dakika.
Ventten çıkmadım.
Büyük bir ihtimalle Adil sol tarafta öldü.
Şimdi iki kişi mi öldü? Yoksa oyundan çıkan mı var?
Aa evet. Reaktördeydi.
Yok yok, Adil ölmüş. Ebrar o yüzden attı da.
Adil reaktördeydi en son.
Adil reaktördeydi.
Adil'i en son sola bıraktım.
Şöyle ben elektrikteydim. Yukarı çıktım. Security'deki ventin üstünde Nida'yı gördüm. Hani çıktığını görmedim ama bir şüphelendim. Şeye doğru gidiyordum hatta. Basmaya doğru gidiyordum. Siz oradan gelince tekrar döndüm bu tarafa. O tarafta bir Nida sen başka birisini gördün mü? Adil o taraftaymış en son.
Ya başka birisini görmedim. Ben var ya bilgisayara bakacaktım. Ondan sonra ekran dondu. Dedim ki ekran donunca bakmayayım madem öyleyse dedim. Hani bilgisayara bakacaktım. Sonra zaten ekran donunca tekrar yerine gelince aşağıya indim ben de.
Bir şey diyeceğim İbo.
Yusuf konuş. Yusuf konuşsun. Konuş Yusuf.
Ben şeydi en son sol tarafta Adil'le beraberdim. Hatta ilk başta kart görevinin oradaydım. Sonra sol tarafa gittik. Orada yani Mortal'ı gördüm bir kere.
<clears throat>
Bir de Antoşa'da çok sanki böyle beni bir tek yakalamaya çalışıyormuş gibi geldi.
Şöyle bir şey. Pardon. Kafa gitti benim ya.
Tamam. Bitti söyleyecek.
5 saniye sonra konuşacağım ben, konuş.
Şöyle bir şey. Antoş'a bir aslında yukarı gidiyordu, sonra beni kovaladı o. Emre sen de beraber geldin. Antoş'a beni kovalıyordu o sıra. Sen gelince kovalamadı. Ondan sonra ben sol taraftan geldim. Ben sol tarafta gelirken hiç kimse yoktu. Antoş oraya gitti en son. Ben
En son
Ben
Bir
neredeydi?
sağa giderken.
şey diyeceğim.
videodaydım ha. Manyak mısınız siz?
Ne diyecektim? Sen niye kovaladın beni Jelibon?
Hadi voteleyin.
Ben seni kovalamadım. O sıra beni Antoş'a kovaladı.
Kapı kapandı hatta. Sen girmenle kapı kapandı. Ben de yukarıya doğru kaçayım dedim. Melis vardı, sonra kapı açıldı falan.
Beni Antoş kovaladı o sıra.
Mikrofonu susturuyorsunuz. Şşş, herkes susturun.
Ha, sus sus.
Çaktırmayın. Ben imposter'ım. Nida'yla ben imposter'ız. Şimdilik yeni bir taktik deneyeceğim. Şimdi burada görev yapıyormuş gibi yapacağım. Sonra başka bir yerde öldüreceğim bu sefer. Şöyle. Tamam. Ben şuraya gideyim. Çaktırmadan.
Lower Engineer. Heyecanlandım lan <laughs> oyunda. Bayağı da heyecanlandırıyor yani insanı. Galiba bu el kaybedeceğiz. Öyle gibime geldi. Bir dakika. Şimdi çaktırmadan öldürdüm. Aha, motor gördü. <laughs> Gördü.
Abi Antoş'a gözümün önünde öldürdü.
Ben de gördüm kameradan.
Ben son İbrahim.
Gördün değil mi Yusuf?
<clears throat> İzliyordum orayı.
Bu yüzden asalım, 30 saniye bekleyeceğiz mi? Konuşsun bir kendisi, konuş.
Ortak ben de girdiğimde gördüm öldüğünü de yani o sırada ne yapıyorduk bilmiyorum orayı tam olarak.
<laughs> Kim öldürdü?
<laughs> Evet, tamam, zaten bu konuşmadan dolayı Emre olmadığını anladık.
Oğlum en son bir dakika. <laughs> Oğlum.
Ben Emre'nin self report yaptığını düşünüyordum. Bu konuşmadan sonra artık Emre'ye güvenebilirim.
Oğlum bak ben o sırada
Adam içmiş amına koyayım.
<laughs> Ben size demiyorum abi. Yo, o arada bu Yusuf, pardon, özür dilerim.
<laughs> Biri ölmüş ama. <laughs>
Çünkü Jelibon yukarı doğru koşuyor, tamam mı? Ben dedim kesin tuşa basacak dedim. Bir şeyden şüphelendi dedim. Admin tarafına ben gidiyordum herhalde, tuşa bastı çünkü o hakkı dolduydu. Ben tuşa basacaktım. Sonra report şeyi geldi. Zaten oyunun başında
İkidir elektriği ben açıyorum erkenden.
Antoşa ve Nida'dan şüpheleniyordum ben.
Vay babam.
Ya abi ben değilim diyorum kaç defa bak mesela İbrahim öldürsem onu
Tamam tamam, susun susun.
Tamam tamam, şaka yaptım, şaka
Sen imposter oldu.
öldürürdüm.
yaptım, şaka yaptım canım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Tüh be. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumda yazarsanız iyi olur.